Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bugün HMI'ye resim ekleme, harici dışarıdan resim eklemeyi göreceğiz. Bitmap komponentini göreceğiz. GIF komponentinin hem fonksiyonel olarak hem de resim ekleme olarak nasıl kullanıldığını göreceğiz. Bir de HMI'deki herhangi bir sayfanın görüntüsünü USB'nin içine nasıl kaydedebiliriz resim formatında ona bakacağız. Biraz daha bu sunumda resimler, grafikler üzerinden ilerlemiş olacağız. Şimdi projemi açıyorum. Devam ediyorum. Aynı proje üzerinden devam ediyorum. Şimdi en son B9 sayfasında bir şeyler anlatmıştık. Şimdi yeni bir sayfa oluşturalım. B10 diye. Buradan devam edelim. 10. Tabii hemen unutmadan şunu da yapalım. Açılışta B10 sayfamızın gelmesi için ne yapıyorduk? Şuradan geliyorduk. Şuradan HMI gelişmiş ayarlardan açılış sayfamızı B10 olarak ayarlıyoruz. Evet. Şimdi tekrar B10. sayfaya gidiyorum. Şimdi normalde herhangi bir operand kullanıldığı zaman bunun grafiğini seçebiliyorduk. Mesela şu butonu bir alayım tekrar. Alayım. Şuradan grafik kısmından şu kütüphaneden herhangi bir şey seçebiliyorduk. Bunlar default'ta gelen kütüphaneler. Herhangi birini seçebiliyoruz. Şu altta da state durumlarında, yani 1 iken 0 iken hangi durumlarda olduğunu gösteren ifade de buradan görebiliyoruz. Bunun dışında HMI programını kurduğunuz zaman bilgisayarınıza kurulan bir de kütüphane var. O kütüphaneden de ekstra resimler, grafikler alabiliyorduk projemize. Mesela buradan giriyoruz. Burada işte beğendiğimiz bir şey varsa mesela ben şunu almak istiyorum, bunu almak istiyorum ya da işte bir ok şunu almak istiyorum diyebilirsiniz. Ya da şu bitmap ya da VG kütüphanesinden herhangi bir tanesi. Mesela araba resmini almak istiyorum diyebilirsiniz. O zaman ben bu araba resmini import ettiğim zaman successfully import ettiğim zaman onun buraya geldiğini görebiliyorum. Ve bunu herhangi bir butonun durumu olarak seçmem mümkün. Tabii burada kullanacağımız komponente göre state numarasını da ona göre belirliyoruz. Bir buton kullandığımızda tek state'li bir resim kullanmanın bir anlamı yok. Ya daha doğrusu şöyle, state 1'i 0'dır. Yani 0 iken bu resmi gösterirken 1 iken diğer resmi gösterir. Yani diğer resimde olmadığı için 1 iken hiçbir şey göstermemiş olabilir. Bazen şöyle durumlar ihtiyaç olabiliyor. İşte 0 iken hiçbir şey göstermesin, 1 iken şeyi göstersin, resmi göstersin. Bunu iki türlü yapabilirsiniz. Ya resmin kendisi 0 state'inde olmayıp sadece bir state'inde vardır. Ya da display kısmından, şu display kısmından ilgili bit 1 olduğunda karşımıza çıkar gibi seçeneklerle yapmak mümkün. Şimdi normalde dediğim gibi grafikleri ya buradan seçiyoruz ya da şuradan grafik kütüphanesinden projemize dahil ederek kullanabiliyoruz. Ama biz burada şu anda ne yapacağız?
Harici dışarıdan, bunların hiçbirini beğenmedik ya da hiçbiri işimizi görmedi. Dışarıdan bir resim nasıl ekliyoruz ona bakacağız. Şimdi bunu yapabilmek için öncelikle bu dışarıdan ekleyeceğimiz resme sahip olmamız gerekiyor. Herhangi bir resme. Şimdi bunun için şöyle bir şey yapalım. Bir internete girelim. Bir tane basit bir şey indirelim böyle. Şöyle ne diyelim? Buton desek bir şey çıkar mı? Şöyle buton diyelim. Hiç önemli değil. Resmin ne olduğunun hiçbir önemi yok şu anda benim için. Mesela şunu alayım. Şunu alayım. Şöyle resmi farklı kaydet. Nereye kaydedelim? Şunu masa üstünde bizim HMI eğitimimizin olduğu klasörün içinde şöyle resim buton resim 1 diye kaydedeyim bunu mesela. Şöyle bir şey de yapmak istiyorum. Buton bir tane de yeşil bulayım. Yani yeşil olması da çok önemli değil de herhangi bir şey bulayım. Yani şunu da bulayım mesela. Şunu da tekrar kaydedeyim. Resmi farklı kaydet. Buna da ne diyelim? Buton. Şöyle yapalım. Buton resim. Bu arada şeyi yanlış kaydetmişiz. Onu düzeltelim. Resim 2. Şunu HTML olarak kaydetmişiz. Onu hemen düzeltelim. Şöyle sağ tıkla resmi farklı kaydet. Bakalım şimdi oldu. Buton resim 1. Şöyle geldim. Bakın düzeltiyorum. Çünkü bize şey lazım. JPEG formatında ya da BMP ya da PNG formatında lazım. Şimdi ben bu iki tane resmi bilgisayarımda herhangi bir klasörün içine koydum. Şimdi bunu bir butonun resimleri olarak kullanmak istiyorum. Bu arada şu anda random olarak internetten, yani şu anda gittim bir şeyler buldum. Tabii siz normalde düzgün resimler çizeceksiniz ya da bulacaksınız. Bak şurada bir tane butonumuz var. Adı New Graphics ya da işte yeni grafik şeklinde tercüme edelim. Şöyle artı işaretine basıyorum. Yeni ekleyeceğim diyorum. Ve bana vektör mü bitmap mi diyor. Ben dışarıdan bir resim yapacağım için, yani resim formatında bir şey olduğu için bitmap olarak seçiyorum. Ve bu ekleyeceğim resme bir isim veriyorum. Buna şöyle bir isim verelim. Buton harici diyelim. Buton harici diye bir isim verelim. State numarası şu anda 1 veya 2 yapabilirim buradan. Sonradan da revize edebilirim. Hiç önemli değil. OK diyorum. Ve bakın bana şöyle karşıma böyle bir ekran çıkıyor. Şimdi ben state numarası ile ilgili bir revizyon yapmadığım için bir tane state çıktı. Yani bu resmin bir state'i var. Yani sadece sıfır durumu var. Ben bunu bir buton olarak kullanmak istediğim zaman bir durumu, iki durumu, üç durumu ya da herhangi bir display olarak kullanmak istediğim zaman farklı adetlerde durumları olabilir. Onun için state eklemem lazım, durum eklemem lazım. Nasıl ekliyorum? Şu üstte sağ tıklıyorum, add state diyerek burada istediğim kadar ekliyorum.
Şimdi bana ya da hakeza şöyle silebiliyorum. Bana iki tane lazım şu anda. Şimdi hangisine resim yüklemek istiyorsam onu seçiyorum. Seçtiğim yeşilken şurada siyah olan kısımda sağ tıklıyorum. Load image diyorum. Yani resmi yükle diyorum. Masa üstünde benim HMI eğitim klasörümün içinde resim bir nolu şeyi buraya yüklüyorum. Resim bir nolu şeyi yükledim. State 1'e de bunun yeşilini yüklemek istiyorum. Load image diyorum. Bunun yeşilini yükledim. Buna da yeşilini yükledim. Şimdi biz şeye odaklanmayalım. Resimlerin iyi ya da kötü, yanlış ya da doğru olduğuna odaklanmayalım. Biz buradan dışarıdan resim alıyoruz. Bu resimler sizin istediğiniz gibi bulabileceğiniz şeyler. Bundan sonra yapacağımız şey projemizi kaydettik. Normal sayfamıza döndük. Artık az önce kaydettiğim harici ismini verdiğim resim artık benim projemde istediğim amaçla kullanabileceğim hale geldi. Şimdi bakın bir tane buton alıyorum. Herhangi bir adres seçiyorum bunun. İşte LB, lokal bitleri bildiğimiz için artık söyleyebiliriz. Mesela LB 100 nolu adresi kullanacağım. İşte toggle olacak. İki halinde görelim. Onun için toggle yapalım. Grafik kısmından bakın o buraya geldi. Gördüğünüz gibi B harici resim diye buraya geldi. State 0'da bu renkteymiş, bu şekildeymiş. State 1'de bu şekildeymiş diye geldi buraya. OK diyorum. Ve artık ben bunu şöyle biraz daha kullanabiliyorum. İstediğim gibi artık güncellemesini yapabilirim. Şimdi mesela bunu simüle edelim. Compile edip simüle edelim. Bakın gördüğünüz gibi artık ben bunu kullanabilirim bu şekilde. Yani bu mantıkla siz kendi vesikalık fotoğrafınızı bile sonuç itibariyle bir butonun bas çek durumu haline getirebilirsiniz. Yani sonuçta dışarıdaki herhangi bir PNG, BMP ya da JPEG formatındaki herhangi bir resmi alabilirsiniz. Bak şurada bir şey dikkatinizi çekecek. Şimdi bir şey yapacağım. Şuranın rengini bir siyahta bırakayım şöyle. Şu arka zemin beyaz kaldı. Arka zemin beyaz kaldı. Neden beyaz kaldı? Çünkü benim seçtiğim, yani kurguladığım resmin formatı JPEG'ti. Hatırlıyorsanız. Yani ben bunu hani indirmiştim. Bunun formatı gördüğünüz gibi şurada JPEG'ti. Eğer ben böyle arkası da şeffaf olsun istiyorsam resmim benim PNG formatında olmalı. Bakın soyadı PNG değil. Yani ben şimdi bu JPEG resmi Paint'te açıp soyadını PNG yap ya da sağ tıklayıp PNG yaparsam o resim format olarak PNG'ye dönmez. Resmin orijinalinin PNG formatında olursa yaparsanız ki bunu PNG formatında resimde bulabilirsiniz. Ayrıyeten herhangi bir JPEG resmi arkasını şeffaf hale yani PNG formatına çevirebileceğiniz ara uygulamalar var. Onları da kullanabilirsiniz.
Mesela bende örneğin bir tane bir şey varmış. Mesela paint.net diye bir uygulama var. Mesela bu uygulamayla ya da işte Photoshop'la vesaire neyse artık bu resmin arkasını ben şeffaf hale getirip bunu PNG formatında kaydeder. Az önce yaptığım yükleme işlemini o şekilde yaparsam artık bu zemin ne renkse o zeminin rengini alacak. Yani sadece buton kısmı burada duracak. Diğer kısımlar neyse zemin o şekilde olmaya devam edecek. Bunu da hatırlatıyorum. Şimdi şöyle bir şey yapalım. Bunu kenara koyduk. Yani resmimizi aldık. Şunu tekrar edeyim. Ben bir buton aldım. Butonda çıktı. Ben başka bir şey alsaydım onda da çıkacaktı. Çünkü bu benim artık kütüphaneme dahil oldu. Benim artık bu projemin kütüphanesinde bu resim var. Şimdi şurada bir tane komponentimiz var. Adı da Bitmap. Neredeydi o? Şöyle aşağı doğru indim. Şurada. Bitmap. Bu ne işe yarıyor? Bu şu işe yarıyor. Sadece ve sadece bir kondisyona bağlı olmayan resim kullanmak için kullanıyoruz genelde. Yani mesela bir zemin resmi olarak bunu kullanabiliriz. Bunu alıyorum, seçiyorum. Bir resim seçiyorum. Mesela şu resmi seçtim. OK diyorum. Bunu buraya koyuyorum. Bunun hiçbir şeyi yok, anlamı yok. Sadece resim. Hatta şöyle bir güzellik yapalım. Bakın şöyle bir şey yapalım. Bunu sileyim. Şöyle bir internete girelim. Şuraya bir manzara diyelim. Manzara daha önce de pardon manzara dedik diyemedim. Tekrar diyorum. Manzara. Bir tane resmi kaydedelim. Mesela şunu alalım. Resmi farklı kaydet. Buna da manzara 1 diyelim. JPEG formatını. Tamam. Kaydettik mesela bunu da. Şimdi ben bu bitmap'i bunu ne yapmam lazım? İlk önce projeme dahil etmem lazım. Yani bitmap'i kullanmadan önce bu resmi, manzara resmini projeme dahil etmem lazım. Onun için aynı işlemi tekrar ediyorum. Manzara 1 diye bir isim verdim ben buna. OK dedim. State'e ihtiyacım yok. Tek state yeterli. Onun için bu state'te load image deyip manzara 1'i seçiyorum. Şuydu. Seçtim. Bunu koydum. Şimdi tekrar projemi kaydettim ve projeme geri dönüyorum. Şimdi ben bunu bitmap'i alıyorum. Nerede benim manzara resmim? Şurada. Bunu aldım ve buraya koyuyorum.
Bu benim için bir şey olabilir, zemin resmi olabilir. Bakın dikkat ederseniz butonlar arkada kaldı. Butonlar arkada kaldı çünkü state layer'lı ile alakalı bir durum var. Yani katmanı ile alakalı bir durum var. Ben bu katmanı en arkaya almak istediğim zaman ya şuradaki kısa yolları kullanabilirsiniz. Şuradaki kısa yolları kullanabilirsiniz. İşte bir sonrakini al, bir arkadakini al, en üste al, en alta al gibi kullanabilirsiniz. Ben mesela şu anda en alta ala bastığım için şu anda her koyduğum şey bu resmin üzerinde şekillenecek. Bunu bu şekilde kullanabilirim. Bazen de şöyle bir şey yapabiliriz. Şöyle bir şey yapabilirsiniz. Bir tane bir resminiz olur. Bu bir şey de olabilir. Firmanın tanıtım resmi, işte adresi, telefonu vesaire olabilir. Açılışa onu koyarsınız. Herhangi bir yerine bastığı zaman ana sayfaya gidebilir. Yani bu da çok basit bir işlem bu. Bunun için ne yapmanız lazım? Şimdi bu sizin için o reklam olan, yani etiket, ismi vesaire adresi olan şeyi projenize dahil etmiş olmanız lazım. Yani yazıyla da yazabilirsiniz. Resim olarak bir figür, yani firmanın amblemi falan da olabilir. Şunu düşünün ki şu manzara resmini firmanın bir amblemi ve benim bu ana sayfam, buraya bastığım zaman çalışma sayfasına gitmek istiyorum. O zaman çok basit. Bunu bitmap kullanmıyorsunuz. Kullanabilirsiniz. İki türlü yapabilirsiniz. Ya da hiç buna gerek yok. Şunu silin buradan. Alın buradan bir tane fonksiyon tuşu. Fonksiyon tuşunu alın. Hangi sayfaya gitmek istiyorum? İşte ben 10. sayfadaydım. 9. sayfaya gitmek istiyorum. Grafiğine geldim. Seçtim şu manzara resmimi. OK dedim. Şöyle koydum. Hatta burada hani yine ben bunu da şey yapayım. Koydum. Şimdi ne olacak? Bakın simüle edeyim, göstereyim. Ne olacak? Manzaranın herhangi bir noktasına bastığım zaman benim için ana sayfaya gitmiş olacak. Ya da işte hangi sayfaya gitmesini istiyorsam, bu arada yukarıyı tam yapmamışız. Önemli değil. Onu yapabilirsiniz. Bastığım zaman gördüğünüz gibi benim için çalışma sayfasına gitmiş oldu. Şimdi bu dışarıdan bir resmi ekledik. Harici bir resmi ekledik. Bitmap komponentinde sadece bir resim, yani hiçbir özelliği olmayan, bir fonksiyonu olmayan bir resim olarak kullanacağımız bir operant olduğunu, bir fonksiyon olduğunu söylemiş olduk. Şimdi devam edelim diğer şeylerimizde GIF. Şimdi az önce dedim ki JPEG, işte PNG, BMP formatlarını, resim formatlarını destekliyoruz. Aynı zamanda GIF formatını da destekliyoruz. Yani GIF'teki mantık ne? Hareketli bir organizasyon olması. Yani sadece bir donuk bir şeyin resmini değil, aynı zamanda o resmin içindeki bir hareketin de olması. Bunu da destekliyoruz. İki türlü bu işlem yapılabilir.
Onu söylemeye çalışalım. Şimdi birincisi şu. Bu GIF resmini yine internetten bulduk, indirdiğinizi varsayalım. Mesela ben bir tane indirmiştim. Bakalım burada duruyor mu? Ya da beraber de indirebiliriz. Şu anda burada göremedim. İndirmemiş miyim? Tamam, bir tane indirelim. Gidip bir tane bayrak resmi en çok kullanılan, yani ben eğitimlerde en çok kullandığım şey o. Şöyle bir bayrak GIF yazalım. GIF yazalım. Şöyle sallanan bir bayrağımız olsun. Şu nasıl? Bakalım. Evet, bu bizim için yeterli. Sağ tıklıyorum. Resmi farklı kaydet diyorum. GIF formatında yine buraya kaydediyorum. Adına da bayrak diyelim. Bayrak diyelim. Bunu da kaydettim. Şimdi projeme tekrar döndüm. Şimdi normalde az önce yaptığım gibi bir işlem yapabilirim. Geliyorum. New Graphic diyorum. Bitmap diyorum. Bayrak 1 diyorum. Sanki bir harici resim ekler gibi OK diyorum. Load image diyorum. Bayrağı seçiyorum. Bayrağı seçiyorum. Aç diyorum. Bayrağı seçtim. Projemi kaydediyorum. Normal ana sayfama dönüyorum. Ana sayfama dönüyorum ve bunu alıyorum, koyuyorum. Bakın. Alıp koyuyorum. Şöyle koydum. Hatta biraz daha büyüteyim. Şunu biraz küçültmek istiyorum. Şunu biraz büyütmek istiyorum. Büyüteyim. Şimdi bakın, compile edelim. Simüle edelim. Şimdi bu GIF formatında ve orijinalinde de hareket olduğu için ben bunu bir resim gibi eklediğim zaman yine o resmi oynatır. Oynatmaması ile ilgili bir sıkıntı yok. Ama ben müdahale edemem. Yani nasılsa durduramam, kaldıramam, frekansıyla oynayamam. O nasılsa oynatır. Yalnız burada bir tırnak açıp bir şey söylemek istiyorum GIF'lerle ilgili. GIF'ler HMI gibi cihazları en çok yoran, en çok çalışmasına sebep olan komponentlerdir. Yani çok fazla GIF koyarsanız HMI diğer işleri yapmaya zaman ayırırken zorlanacağı için cihazın yavaşlamasına sebep oluyor. Yani çok aşırı derecede her tarafı GIF'lerle dolu ya da çok detaylı, çok hareket olan GIF'ler HMI programına dahil edilmemeli. Daha böyle basit iş görecek kadar olanlar edilmeli. Şimdi ben bunu normal bir buton mantığı, yani normal bir resim gibi olarak ekleyip burada GIF'i de oynatabildiğimi gösterdim. Şimdi asıl bizim şurada anlatacağım, pardon özür diliyorum, yanlış programı tıkladık.
Bizim Migno'nun PC yazılımına tıkladık. Şurada şimdi GIF komponenti dediğimiz bir arkadaş var. Yani bu GIF ile ilgili bazı aksiyonlar yapmamıza izin veriyor. Şunu şöyle kenara alalım. Nerede bu arkadaşımız? Hemen bulalım şuradan. GIF. Bunu aldık. İlk önce şuradan load GIF diyor. Yani GIF'ini yüklememizi istiyor. Yükleyelim. Hani öbüründe biz new graphic deyip yüklemiştik. Burada ise direkt olarak GIF'i yüklememiz gereken yeri söylüyor bize. Biz söyledi ve bize yükletti ve burada da oynatıyor zaten. Gösteriyor onu. Şimdi bakın burada iki tane seçenek var. Birincisi bu GIF'i durdur ya da başlat diyebiliyorum. Şimdi mesela LB100 yapayım. Hani şu butonu da LB100 yapmıştım yanlış hatırlamıyorsam. Onunla durdurup başlatabileceğim bunu. Aynı zamanda bakın normalde şu default olarak GIF'in default yapılırken ki kullanılan frekansı var. Yani bu hareket frekansı. Ben onu istersem değiştirebiliyorum. Yani burada mesela 1 saniye ya da burayı değiştirerek 3 saniye, 500 milisaniye vesaire yapabilirim. Ve hatta ve hatta bunu değişken de yapabilirim. Değişken yapalım. Mesela LV34'ün içindeki değere bağlı olarak değiştirelim. Şimdi onun için şunu şuraya koyuyorum. Şöyle koyduk. Şunu LV100 mü diye kontrol ettim. Doğru. Şimdi bir de number component koyalım. Bunun adresini de LV200 galiba öyle yapmıştık. 200 diye seçelim. Yine kontrol edelim doğru adres yapıp yapmadığımızı. Şuradan bakalım. LB100'e LV34'müş, pardon özür diliyorum. 34 olarak revize ediyorum şunu. 34 olarak revize ettim. Şimdi ne imkanım oldu? İstersen bu GIF'i durdurup başlatabileceğim. İstersem de bu hareketi yavaşlatıp hızlandırabileceğim. Yani hani bayrakta çok fazla yavaşlatıp hızlatma görsel olarak güzel olmaz ama hani başka bir GIF için bu söz konusu olabilir. Yani mesela şöyle söyleyeyim. Şöyle bir GIF olabilir. Yani makinenin çalışma anını gösteren bir GIF olabilir. O GIF'i de makinenin hızına göre hızlandırıp yavaşlatabiliriz. Bunun gibi şeyler olabilir. Mümkün yani bunlar. Simulate diyelim. Şimdi gördüğünüz gibi şu sağ taraftaki bizim zaten koyduğumuz GIF'ti. Onun için o stabil olarak normal çalışma frekansında çalışıyor. Bizim GIF'imiz çalışmıyor. Niye? Biz dedik ki LB101 olduğunda çalış. Bakalım çalışacak mı? LB100'ü 1 yaptık. Şimdi bu arkadaş çalışmaya başladı. Şu anda 0 olunca default frekansta oluyor. Bunu yükselttikçe şey yapmış olacağız, yavaşlatmış olacağız. Şöyle bir 2 gibi bir rakam girelim. Biraz daha yavaşladığını göreceksiniz. Yani çok hissedemedik.
Şöyle 10 yapalım. Evet, şimdi daha çok hissettik. Yani böyle yavaşlattığını da görebiliriz. Bilmiyorum oraya yansırken, hani internet üzerinden yansırken nasıl, ama burada yavaşladığını, hareket ettiğini görebiliyoruz. Yani özetle ben buradan frekansını da bunun değiştirebiliyorum. Tekrar 2'ye aldım. Buradan durdurdum. Tekrar başlattım. Durdurdum, başlattım. Yani GIF komponenti bana GIF animasyonunun hızını ve aynı zamanda hareket etmesi, yani durup kalkmasını başlatıp durdurmayı yarıyor bu komponent. Kapatıyorum şimdi bunu. Bunu da kenara koyduk. Şimdi bir üçüncü işimize bakalım. Nedir o? Yani GIF komponentinde çok anlatılacak başka bir şey yok zaten. Hani bir frekans var, bir on off var. O kadar. Bir de şey var mıydı bakayım? Display option. Bir de display option var. Conditional display, yani tamamen çıksın ya da güvenlik seviyesi şu olunca gelsin gitsin gibileri. Zaten bunu diğer derslerimizde baktığımız için burada tekrar söylemeye gerek yok. Şimdi şunu yapalım. Bunu bazen kullanıyorlar. Ekran görüntüsünü alımı. Yani ekran görüntüsü alımı ne demek? Yani şurada şu anda ekranda bir şey var. Burada bir sürü değerler olduğunu varsayalım. Değerler olduğunu. Bu resmi USB'nin arkasında, HMI'nin arkasına taktığımız USB'nin içine resim formatında kaydetmek isteniyor herhangi bir anda. Bir tane butonum olsun. O butona bastığım zaman bu kaydolsun. Bunu yapmanın için iki aşamalı organizasyon, yani iki aşamalı işlem yapmamız lazım. Birincisi şu, ana cihazın olduğu kısma dönüyorum. HMI'ye çift tıklıyorum. HMI gelişmiş ayarlar değil de özür dilerim. HMI kısmında şu ana başlıkta, yani şu HMI kısmında Save Screenshot to Extended Memory dediği kısmı USB ya da HMI. Ben şimdi HMI seçeceğim. Simülasyonda direkt olarak HMI klasörünün içinde görelim. Yani bu default'ta aktif değil. Bunu aktif yapmamız lazım. Default'ta aktif değil. Bunu aktif yapıyoruz. Sonra USB'yi buradan seçiyoruz. OK diyoruz, kapatıyoruz. Sonra ekran görüntüsünü almayı düşündüğümüz sayfaya gidiyoruz. Birden çok sayfa olabilir. Mesela bu sayfada ben ekran görüntüsünü almayı düşünüyorum diyelim. Şöyle biraz daha böyle cafcaflı bir dizilim yapalım. Hatta şöyle yapalım.
Evet. Tamam. Böyle, yani böyle bir şey yaptığımızı varsayalım. Şimdi bakın, bir de bakın, ben şimdi mesela şunu seçmek istiyorum. Alttakini seçiyor ya. Bu gibi durumlarda şöyle yapabilirsiniz. Şunun üzerine sağ tıklayıp mesela bu bayrağı seçmek istiyorum. Sağ tıklayıp bakın şu default'ta şu seçilip bunu tıklarsam bunu seçmiş oluyorum. Yani böyle bir kısa yolu da var. Ya da bu B10'un içindeki artı işaretine gelip hangisini kullanacaksam onun üzerine tıklarsam, mesela şu anda bunu tıkladım, seçebilirsiniz. Bazen şey oluyor, bunu seçiyor, ondan sonra bunu bir türlü seçemiyor gibi oluyoruz. Bu şekilde yapılabilir. Şimdi ne yapacağız? Bir tane function key alacağız. Fonksiyon tuşu alacağız bir tane. Çok basit zaten bu işlem. Şurada Save Screenshot to Extended Memory olan kısmı işaretliyorum. Artık bu butonumun amacı bastığım zaman ekranın, o anki ekranın görüntüsünü benim belirlediğim yere göndermek. Bu arada bu resmi de değiştirelim. Hatta tamam kalsın. Hiç önemli değil. Hiç önemli değil. Böyle kalsın. Onun üzerine bastığımız zaman şey yapacak, hafızaya alacak. Şöyle compile ediyorum programımı. Simüle ediyorum. Normal buradan çalışıyorum. Mesela yanlış yaptık. Bu sayfaya gittik yanlışlıkla. Tekrar compile. Şöyle yapalım. Şu sayfayı function key olarak kullanmıştık. Bastıkça sayfaya gidiyor. Bizim bu butona basmamıza engel olacak bu durum. Onun için ben bunu şöyle bir sileyim. Normal bitmap olarak alayım bunu. Bitmap alayım. Yani bir fonksiyon atamayayım ben buna. Fonksiyon atadım. Atadığım fonksiyonda sayfa değiştiriyor. Onu yapmasını istemiyorum. Hemen compile ettim. Simüle ediyorum. Şimdi normalde şuna bir değer yazayım. Şöyle 45 olsun. Bayrağımızda hareket etmesi önemli değil. Resim formatında olacağı için şu yeşildeyken alsın. Bakın basıyorum. İşlemi yaptı. Hızlı bir şekilde işlemi yaptığını ifade etti orada. Şimdi ben kapatıyorum bunu ve gidiyorum her zamanki yerime. Şurada bilgisayarım C'nin içinde, GMT, CNT'nin içinde, P-Designer'ın içinde neredeydi? Diskin içindeydi. HMI. Bu arada ben HMI seçiyorum ama simülasyon yaparken USB seçersek bunların içine de gelecektir dosya.
HMI. Şimdi bu şurada galiba SCR screenshot gibi kısaltmasını düşünün. Burada daha önce de bir şeyler almışız. Şunu bakın tıklıyorum. Biz burada bu resmi buraya almış olduk. Bunu USB'nin içine atabiliriz. Dışarıdan resim alma böyle. Herhangi bir soru var. Herhangi bir bit ile ekran tabii ki de. Yani ben bu fonksiyon tuşuyla yaptım. Sonuç itibariyle bakın iki şey yapılabilir. Bu fonksiyon tuşunu bir bitle çağırabilirsiniz. Bunun için trigger touch'ı kullanabilirsiniz. Yani trigger touch diye bir şey anlatmıştım hatırlarsanız. Trigger touch'ta trigger touch penceresinin içinde girili olan bütün operasyonları trigger touch'ı çağırdığınız zaman yapar. Bunu onun içine aldığım zaman, onun bitini bir yaptığım zaman trigger touch'ın içindeki bu tuşta basılı gibi olacağı için onu direkt icra edecektir. Yani her türlü bu işlemi bir bitle, PLC'nin biti ya da sanal bir bitle yapmamız mümkün. Dışarıdan resim alma, GIF komponentini oynatma ve herhangi bir ekranın o andaki görüntüsünü USB'nin içine atma gibi organizasyonlar, çünkü basit organizasyonlar bunlar. Organizasyonları bu şekilde anlatmış oldum. Bununla ilgili başka sorusu olan arkadaş var mı? Sanırım yok. Salı günü reçete fonksiyonlarıyla devam edeceğiz. Bu önemli bir fonksiyon. Hem tablolu hem de normal reçeteleri bunda beraber bakarız. Eğer soru yoksa bugünlük bitiriyorum. Teşekkür ediyorum.